Barıştın mı kızım? Oh, sıcacık oluyor değil mi? Aferin. Heh, öyle. Sarılın yatın. Aferin size. Aferin güzellerime. Aferin. Aferin. Uyu kızım. E, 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 e. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. E, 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 e. Aferin. Uyu bakalım. Sakız akıllı dur, annen sana sarılmış işte. Ne oldu? Çok mu ağır annen? Sen daha ağırsın. Baksana 100 kilosun maşallah. Kurbanlık olmuşsun he. Seni kasaba verelim de bize et yapsın. Olur mu? <laughs> Tamam kızım, sarıl sarıl sarıl. Hı, yat. Piş, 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 piş.